Video daha patlar ekip toplanana kadar. Ben şunu yapıyorum. Bu da sinirlenip çıldırdıkları zamanlar. Alihan'la geliyor, Alihan'la geliyor. Ya Sevsu Asal, Çetin Dalmış, Hakan 26, Duran Sedemoğlu, Hasan Bedoci, teşekkür ederim abone olduğun için. Bas.
Emir var mı?
Yazın. Top gelsinler artık. Sasuke, Naruto falan hepsine yazın.
Tum sahi mein galat.
Gelsinler.
Lavde tumhari samjhe?
Anlamıyoruz ki bunların dilinden.
Well, gaming streamers usually get nervous just because things are not going their way while streaming, and that applies to PUBG Mobile streamers too.
Oy, Mahirce tatlı adamsın sen. Ne oldu böyle bir sinirlendin ya?
I'm gonna show you 6 awkward PUBG Mobile streamers rage moments.
Klavye, mouse kıranlar. Lan, oha lan oğlum niye kulaklığı kırıyorsun lan? Kardeşim o insan millet bu kulaklığı almak için ne kadar uğraşıyor, sen nasıl kırabilirsin, hemen bir duyar alalım chat. Ayıp. Volkan teşekkür ederim abone olduğu için.
Number 6, Athena Gaming.
Athena ne yaptı lan?
For all those who don't know, Athena does not team up with his fans in any possible occasion. Couple of months ago, on one of his stream, he trusts an enemy while wiping the last player of a squad.
Ha.
The enemy puts his guns away, ensuring Athena he's not gonna do anything to him.
Ay.
Athena, unaware of enemy still have the pistol with himself, suddenly being attacked by that particular pistol, end up smashing his iPad and headphones to the desk.
Aa.
Vuracak galiba ama.
Ha, tabancayla vuruyor. Aga. Aga.
Aga be.
Oğlum çok sıkıntı.
Number 5, Mortal.
Açtım bir çay daha.
Mortal is perhaps one of the coolest gaming streamers among all Indian gamers. But he loses his cool in this occasion as his teammate Rebel kill him by
Sevilay Melda Ali'ye teşekkür ederim abone olduğu için.
चिल्लाता रहा नमन, नमन बाहर निकल नमन।
mistake.
हाँ हाँ, वो क्या चिल्लाता रहा बाहर निकल, ये क्या हुआ ये क्या हुआ बोल रहा था दूसरे। क्या मारा है?
फ्लेयर पे चलो, फ्लेयर पे।
उसका Guinness Book of World Record पे वो डालेंगे अभी।
Sunil gamer and Abhi Nibesh Roy, thank you.
देखिए उसके पास mini है क्या
Ha, ekrana bakmıyor.
ओ ये क्या है
भाई? माँ कसम। What
ये क्या हुआ? अरे गोल्डी भाई देखो ये क्या हुआ।
Bence okey bastı.
क्या फुकरा है बे तू, माँ कसम बे।
Bence de. Sizce burada okey mi basmıştır?
अरे गोल्डी भाई देखो तो क्या, देखो ये।
What?
ये क्या हुआ? अरे गोल्डी भाई ये देखो ये क्या हुआ?
Bilmiyorum.
Yo, vermedi galiba.
अरे गोल्डी भाई देखो तो क्या हुआ ये? मुझे नहीं पता ये क्या हुआ।
Kanka ben bir şey yapmadım ki.
माँ कसम खा रहा हूँ, मेरे को नहीं पता।
Oğlum ne alaka? Oyunun bug'ı.
Mortal तो भाई बिल्कुल mute mode में चला गया है। पूरा गंदा
वो था ही नहीं, वो था ही नहीं। अरे नहीं था वो।
oğlum adam puan kasıyordu lan, ne yapsın lan falan diyor arkadaşlar.
अबे मैं गाड़ी में था।
Ya sokarım bug'ına, ne bug'ı?
Rebel मैं गाड़ी में था।
जानबूझ के नहीं किया।
Çok kötü sahne, çok.
ठीक है, मेरी मार के एक्सपीरियंस मिलेगी और कैसे मिलेगी, है ना?
मैं चिल्लाता रहा, नमन नमन बाहर निकल नमन।
हाँ हाँ, वो क्या चिल्लाता रहा, बाहर निकल, ये क्या हुआ ये क्या हुआ बोल रहा था दूसरे।
He later realized his mic was turned off and he was happy as his teammates haven't heard him while he was angry.
Bunu neden kapatıyor senin için?
O मेरा mic off है। ओ <laughs> ठीक है ठीक है, चुप रहो गाइस, हम दिखाएगा कि हम गुस्सा है।
Number 4, Carry.
Aha, bu bilgisayar kırdı galiba. Kanka bu ne oluyor? Ne diyor burada? Bunu bir translate edecek var mı şurada?
Diyor, o da diyor annene küfür etmedim diyor. Ben ettim kardeşim.
Anneler gene meze oldu. Allah aşkına böyle şeyler olmasın ya. Bu fena bir şey böyle bu. Ne diyor anlayalım bir.
Talking about Mortal, Carry is one of those other Indian gaming streamer with high popularity. But unlike Mortal, he rages a lot while he's streaming.
रुक जा, पूरी टीम गांड मरवा ली तूने, टीम की ना पूरी मां चोद दी।
In this clip, he became sulky as his teammates didn't arrive for his help.
Ya yardıma yetişememiş, gelmemiş de.
Escobar gel diyor.
Oo.
Gel diyorum be.
Kime benziyor bu? Kime benziyor bu? Bir barbar şeyi aldık sanki buradan. Anladın mı? Burada bir böyle bir içini bir eksi 52 yiyince barbar olur gibi. Sıfatı eşkal. Tam barbar temsili.
Puan kasıyoruz be ara.
Abi.
Naruto bu kime benziyor? Naruto. Naruto. Bak iyiyiz tamam mı abicim? Kime benziyor bir bak bakalım.
Barbar.
Escobar.
Bugün abi olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Bak yazayım abi sana belki sıkıntı olur diye.
Tamam sen yaz.
Takım arkadaşlar yardıma gelmedi diye mi diyorsun ya?
Aynen.
<laughs> Aynı barbar ya.
Escobar, Escobar deyip duruyor ama.
Aynı evde mi yaşıyorlar abi bunlar? Aynı evde yaşıyorlarmış gibi.
Öyle gibi ona bağırdım.
Abi.
अरे यार डैडी भाई ये गलत स्पॉट है यार, गलत स्पॉट है यार।
Number 3, Adnan.
Çok flameliyor oğlum, böyle oyun oynanmaz ki aslında.
Streamers usually smash their gaming equipments when they get out of control while playing games. This Syrian streamer also punches his PC monitor after enemy
Show TV haber gibi anlatıyor adamlar nasıl.
Eskiden yasak, şimdi yasak değil mi o?
finishes him.
Ne o?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam Ali Ancı.
Selam arkadaşlar.
Neyi yasak mı lan?
Ekipmanlara falan böyle streamde parçalama, vurma.
Evet, yasak.
Seni hiç ilgilendirmez.
Yasak. Bu seni de hiç ilgilendirmez. Annesi de değilsin, babası da değilsin.
Tamam.
Aynen kardeşim.
Yani
Adam gene kendini alır bir tane daha monitör. Sana ne?
Ağlasan da sızlasan da o gözlüğü geri alamayacaksın.
Allah Allah.
Unut.
Ümer Bey.
Gözlüğü kardeşim. Enayi gözlüğü. Ağla.
Ben bir şey diyeceğim. Alihan bizim de böyle bir video yapmamız lazım da benim önümdeki ekran şu Philips. Yok, bu yok bu. Bu zaten yarısı yok.
Abi?
Şöyle bir şey yapmam lazım.
Biliyor musun gibi yapar ya.
Şöyle yapacağım bak. Bunu sen başlığa atarsın.
بس من عندك.
Blood Rapper vibe bu da.
يا مين صوت طلق.
Öldü abi.
صوت الطلق.
Bekle.
هيجيك من هون. يلا فنش. يلا فنش. يا بعرض اختك فنش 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 فنش.
Oğlum tam zaten düşmüşsün yere, daha neyini sinirleniyorsun bu kadar nasıl yani?
Abi RP'miz var ya böyle.
Var. Gitar ya.
Var en az yani.
Gitar yapmayalım ama.
Aa gitar sıkıntı ya. Yumruk güzel.
Sanata saygısızlık olur.
Evet.
Finish.
Yok mu abi sende böyle handcam hani dışarıdan?
He later tried to put his monitor back to the normal, but that wasn't seem to be fixable anymore.
E-sporcu tribi. Oğlum ekrana bir şey olmamış.
Number 2, Pen.
Hayır, ekranın çerçevesini sökmüş, ekranda bir şey yok.
Çalışıyor bu arada, hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Aynen.
Oğlum neyse bunun bak
Onu nasıl başarmışım?
bayağı güzelmiş ya bu. Verdim bir daha çay oğlum. Çaylar, çaylar, çaylar.
Number 2, Panda.
Panda nasıl sinirlendi ki? Panda sinirlenince bile sakince sinirleniyor ya.
Bugs and glitches are always playing a bad role into gamer behavior, especially when it occurs in serious situations. Panda tries to cancel the healing progress as he spot an enemy behind him, but the button
Abi sen de sinirlensen arada böyle prim kasalım ya. Çok sakin oynuyorsun yani.
<laughs> Sezon 7-8'di kardeşim benim sinirlendiğim zamanlar.
does not work. Panda losing his calm.
<laughs>
Ay. Ama çok sıkıntı bir şey var ya, oyun sonunda olmuyor.
Sonunda PUBG Mobile yayıncısı olduğumu hatırlarım.
50 defa diyor bastım be yarrak diyor ben o tuşa diyor cancel edeyim diye. Oha.
This Arab streamer also gets rage and smashes his
Bu arkadaşlar o mikrofon pahalı ha, söyleyeyim size. Somik Kıvanç, Barış Mete, Mertcan, Burak Şimşek, Samsun'dum. Melis Belete, Yiğit, Emre. Teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Microphone consecutively when enemy knock and immediately finishes him.
Ay.
Evet, mikrofonda bir şey yok.
Bak Arkadaki temsili takım arkadaşlarım amına koyayım bak. Kimsenin sikinde olmaz. Bak bak çocuktaki rahatla baksana. Çocuk halen daha rahat. Çocuk kalkar TK siktir.
If you like the video,
Çocuk. Barbar'ın babası diyorlar chatte. Siktir.
Allah Allah.
Barbar'ın babası.
Çok iyi. Çok iyi.
If you like the video, please give us a thumbs up and also subscribe for future such like videos.
Her tarafa önüne arkasına sağına sola her şeye bir şey yaptı ama bak.
Kardeş sizin Allah bilir o an neyin sıkıntısını yaşıyordu, ondan dolayıdır.
Bir sağ bir sola.
Hadi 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 hadi. IRL'ler bitti.
Hadi.
Hadi.